Kanalından herkese merhabalar arkadaşlar. Bu bölümde yine sizler için bir mod tanıtıyorum size. Modumuzun ismi ben de tam olarak bilmiyorum. Şimdi sizlere ismini göstereyim hemen. Şu arkadaşlar, nerede o? Too Much TNT P. Evet, açıklamaların bölümünde linkini bulabilirsiniz arkadaşlar. Şimdi modu size tanıtayım. Mod çok eğlenceli bir mod. Ama bu modu flat, yani düz dünyada kullanmanızı tercih etmem arkadaşlar. Çünkü aşırı derecede kasıyor. Onu da size videonun sonunda gösteririm. Bekleyerek Carol'da hemen bir dünya kuralım. Ve hemen 3 çizgiye geldiğimizde şurada değil ve burada da değil, bloklarda önümüze hemen böyle bir TNT'ler geliyor. Şöyle. Hepsini tek tek tanıtayım arkadaşlar. İlk önce bakayım hangisini tanıtsam diye bir düşünüyorum. Bunlar değil. TNT 5. Evet arkadaşlar, tanıtıyorum şimdi. Evet, 5 tane TNT gücünde bir TNT'yi size tanıtayım hemen. Çakmağı da alayım. 5 TNT, pardon. 5 TNT gücünde bir patlama şey olacak. Arkadaşlar bir köylüye dönüşüyor. Evet, 5 tane TNT'nin patlamasında bu oluşuyor. Şimdi bir de şu karşıda deneyelim. 20 çarpılık bir TNT. 20 TNT gücünde. Hemen göstereyim. Bu 5. 20 TNT gücünde. Arkadaşlar köylüye dönüşüyor. Çünkü köylü bir insana dönüşüyor. Çünkü bunun için nedenini ben de tam bilmiyorum. Evet. 20 tane TNT'nin patlamasından da bu oluşuyormuş. İlerleyelim ve bir de diğerini göstereyim. Diğeri ise arkadaşlar şu görmüş olduğunuz yüzlük 100 TNT gücünde patlama. Sonra arkadaşlar 500 TNT gücünde patlama var. Ve bir dakika. Bu neymiş? Meteor gücünde TNT var. Bu flat combo. Sadece ses çıkarıyor herhalde bu. Bu da öyle herhalde. Bunları da sonra tanıtacağım. Şimdi 100 TNT gücündeki TNT'ye bir bakın.
Ve patlasın. Bayağı bir büyük patlama olacak. Ve kasacağını düşünüyorum. Çünkü zaten kasıyor, evet.
Gördüğünüz gibi. Çok olmasa da kastı. Evet, gördüğünüz gibi. Bir daha yok edelim şimdi. Yok şimdi, evet, şimdi bir daha yok
Yok edelim.
Mesela güzel bir dağ da yok. Bakalım hemen. Başka dağlar. Evet, şurada bir dağ var herhalde. Oraya bir gideyim. 500 TNT gücündeki TNT. Evet, bu dağı bir yok edelim. Dağın tam ortasına koymaya bakın arkadaşlar. İnebildik mi? İnin. Lava düşmüş. Bakalım yüksekliği. Birazcık daha kassak iyidir. Evet, tamamdır. Şimdi şu 100
Yerine evet 500 TNT'yi alalım.
ve böyle bu dağ şimdi yok olacak arkadaşlar. Güzel bir açı bulayım. Gördüğünüz gibi
Arkadaşlar patlamış bulunmakta. 500 TNT o parçaladı. Evet, bir de meteor büyüklüğünde bir TNT'yi patlatacağım. Evet, şimdi oraya gelelim ona. Şöyle ve meteor TNT'yi alalım. Bakalım nasıl bir şey olacak. Büyük bir ihtimalle kasacak. Bazı telefonlar şey olduğu için, ağır geldiği için telefona Minecraft hata veriyor arkadaşlar. Ve Minecraft hiçbir türlü bir daha açılmıyor. Bende olmuyor öyle bir şey. Bakalım olacak mı? Evet, düştü. Meteor düştü arkadaşlar. Şu yandaki dağıyla da birleşince.
bakalım neler olacak. Bu da arkadaşlar resmen. Yeraltı şehri gibi bir şey oldu. Oo, bakın. Böyle. Şu karanlık şeyler ne ya? Blok muymuş bunlar? Bunlar ne acaba? Yok, gölgeymiş bunlar. Bir tane kıralım. Şimdi kır. Bakın gölgeymiş arkadaşlar. Şöyle yapalım.
Gidiyor hemen. Neyse artık. Evet arkadaşlar, benim en çok hoşuma giden TNT'yi sizlere göstermek istiyorum. Göstereyim hemen. Güzel bir düz alan. Evet, şurayı bulayım. Bunu da olabilir. Hiç
fark etmez. Benim en sevdiğim arkadaşlar. Hemen göstereyim. Şu şekilde geçiyoruz ve TNT'mizin ismi Brick House TNT. İsminden de anlaşılacağı gibi patladığını mı arkadaşlar bize ev yapıyor.
Hemen patlıyor. Yanında dursak da olur arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi evin içinde. Ama şu şeylerin üzerindeyken, şu beyazlıkların üzerindeyken hareket edemiyorsunuz nedense. Bakalım bakın. Üzerinde nedense hareket edemiyorsunuz. Onu daha ben de çözmüş değilim. Allah yıkamayacaksınız. Kapıyı bile yapıyor. Blok seçemiyoruz herhalde. Bakalım. Başka.
Bunu
ben de hiç denemedim ama bir dakika arkadaşlar, bir bakayım.
Değil.
Bu herhalde ses sırf arkadaşlar. Ses olmasını bekliyorum. Tam hatırlamıyorum. Bakalım ne olmuş.
Pas.
Evet arkadaşlar.
Evet. Ha.
Love TNT demek. <laughs> Ev bile yanmış arkadaşlar. Fena. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar
Bu modun indirme linkini aşağıda açıklama kısmında bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.